Merhaba değerli meslektaşlarım. Meslektaşlarımızla yapmış olduğumuz söyleşi bugün Billur Gözlük Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Silelioğlu Bey ile yapacağız. Ali Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Orhan Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. İyiyiz.
Önce izin verirseniz Billur Gözlük Sanayi'yi bir tanıyalım. Oradan sonra konuya girelim.
Tabii. Billur Optik 1979'dan beri gözlükçülük yapan bir firma. Aile mesleğimiz bizim. 2002 yılında ithalatla uğraşmaya başladık. Mağazalarımızı çoğalttıktan sonra 2002'de ithalat yapmaya başladık. 2012 yılında Muğla'da İnan Optik, eski Zayin Optik, yani Oppan markasının kapanması bizi çok üzmüştü. Biz de o yıllarda zaten ithalat ve işimizi büyütürken nasip oldu. Orayı aldık. Tekrar hayata geçirdik. Yeni makine parkurları, yeni istihdam, tesisi biraz daha modernize ettik. Bugünlere geldik. Şu an
Yerli metal çerçeve üretiyorsunuz değil mi?
tabii. Bizim esas, yani Türkiye'nin ilk metal gözlük fabrikası olan Oppan
Hoppa, evet, bilmeyen yoktur.
markasını, yani hepinizin bildiği Oppan, bizim de dükkanlarımızda sattığımız Oppan markasını üretmek, tekrar üretmek bize nasip oldu.
<laughs> Evet.
2014 yılından beri fabrikamızı çalıştırıyoruz. Şimdi tabii tesisi sürekli revize ve inovatif şekilde modernize etmeye çalışıyoruz. Daha iyi yapmaya çalışıyoruz. Yolumuza bu şekilde devam ediyoruz.
Bu dönem ne yapıyoruz? Bu hastalıktan dolayı ne yaptık? Neler yapıyor fabrikamız?
Yani biz bunu fırsata çevirmenin derdindeyiz. Tabii herkesin vakit ayıramadığı bir sürü projeleri oluyordu. Biz de bu dönemde ne yaptık? Yani biz 21 Mart haftası pazarlama faaliyetlerimize bir ara verdik. Pazarlamacılarımızı bir eve aldık. Herkes evinden çalışmaya başladı. Akabininde bir hafta sonra, bir 10 gün sonra da fabrikadaki üretim faaliyetlerimize ara vermek zorunda kaldık. Çünkü metal gözlük üretimi insanların çok iç içe çalıştığı bir üretim modeli. Dolayısıyla biz oradaki Bütün önlemlerimizi almamıza rağmen risk hala gördüğümüz için üretim faaliyetine de bir ara verdik. Şimdi ne yapıyoruz? Yine fabrikamızda yapmamız gereken projelerimiz vardı. O projeleri yapıyoruz. Daha az personelle, işte 6-7 personelle, mühendislerimizle, ustabaşlarımızla o projelerimizi yapıyoruz. İnşallah bir an evvel herkes işinin gücünün başına döner. Ama biz bu nekaat dönemini fırsata çevirmenin peşindeyiz.
Evet. Evet. Siz güneş gözlüğü de yapıyorsunuz mu?
Tabii bizim güneş gözlüğü de yapıyoruz. Cool markasıyla güneş gözlüğümüz var. Pino markasıyla optik gözlükleri yapıyoruz. Oppan'la yine optik gözlük yapıyoruz. Biz daha önce ithal ettiğimiz Bills ve Hipster markalarımız vardı. Onları da Türkiye'de üretmeye başladık. Bütün yani ithal ettiğimiz her şeyi artık Türkiye'de yapmanın peşindeyiz.
Çok güzel.
Billur gözlük,
Zaten biliyorsunuz,
Billur gözlüğün hedefi ve amacı o.
evet. Zaten biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir ilave ek vergi daha geldi güneş gözlüğüne.
Evet.
Dolayısıyla hükümetimiz de yerli sanayinin öne çıkmasından yana sizin güneş gözlüğü üretmeniz de bu vesileyle güzel bir şey. Şunu öğrenmek istiyorum. Bu son günlerde döviz fiyatlarındaki artış ürünlere zam getirecek mi? Oradan başlayalım ya da siz.
Valla Türkiye'de genel olarak bütün üreticilerin, yani her ne üretilirse üretilsin Türkiye'de ara mamul problemi var. Yani ham madde olarak dışarıya bağımlıyız. Ham maddelerimizi ithal ettiğimiz sürece bu dolar ve işte euro parite riskini hep taşıyor olacağız. Maalesef bir şeyimiz var. Böyle bir durumla karşı karşıya kalacağız. Biz 10 yıldır aşağı yukarı paritelerden yansıyan %10'sa piyasaya hep bunun %3, %5 altını yansıtmaya çalıştık. Yani %10 zam yapmamız gerekiyorsa %5 yaptık. %10 yapmamız gerekiyorsa %5 yaptık. Bu sadece bizim için değil, bütün sektörler için. Geneli böyle. Türkiye'deki son 10-15 yılın yaşananı. Dolayısıyla herkes karlarını minimize etti. Karlarını minimize ede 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 bir noktaya kadar geldik. Artık gelen şeyi yansıtmak durumunda kalacağız. Nasıl bilemiyorum. Piyasa açıldığı zaman göreceğiz. İşin gerçeği o. Arz talep meselesi, bir balans oluşacak.
Evet.
Ama ithal edilen gözlük, yani ithal edilecek gözlüklerle ithalattan daha ucuz olacağımız kesin.
Evet, mutlaka. Peki <clears throat> bu hastalık nedeniyle ödemelerde, müşterilerinizin çekleri, senetlerinde ödemelerde sorunlar yaşıyor musunuz? Bunlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani sorunlar yaşıyoruz ama bu herkesin yaşayabileceği sorunlar. Biz ilk pazarlamacı arkadaşlarımızı ilk ofise, yani evlerinizde durun, artık dışarıya çıkmayın dediğimiz günden itibaren tahsildeki çeklerimiz, senetlerimizin hepsini protesto şeylerini kaldırdık bir kere. Yani kimsenin çeki yazılmasın, senedi protesto olmasın. Bir kere böyle bir durum sergiledik. Ödemesi olan arkadaşlarla, müşterilerimizle, dostlarımızla birebir diyaloğa girildi. Herkes yapabildiği kadar, yapamıyorsa da yapmayacak. Yani bu zor zamanda kimsenin yakasına bir şekilde yapışamayız. Biz beraber atlatacağız bu günleri dedik. Herkes diyalogla olabildiği kadarıyla döndürmeye çalıştık. Tabii her şirketin de büyük bir gideri var. Yani gelir olmadan gideri sübvanse edebilmek mümkün değil. Yanımızda çalışan sayısı yüksek. Dolayısıyla burada insanlar birbirine azami derecede, maksimum seviyede yardımcı olabilmeliler. Bunu da bazı müşterilerimiz sergiliyor. Bazıları da böyle yavaş yavaş sergileyecekler. Yavaş yavaş olacak bu.
İnşallah bayramdan sonra da bu hastalıktan inşallah kurtulacağız hep birlikte.
İnşallah genel gözlem ve genel söylemler hep o yönde gözüküyor. Sayılar düşüyor. Tabii dikkatli, temkinli olmamız lazım. Biraz daha sabretmemiz lazım. Ama tabii bundan sonraki ticari hayatta da, sosyal hayatta da artık böyle risklerin de hayatta olduğunu görüyor olmamız lazım. Biz çok eskiden, yani yurt dışı fuarlarına gittiğimiz zamanlar böyle Çin'de, Hong Kong'da maskeli insanları gördüğümüz zaman çok yadırgardık. Ya Allah Allah filan derdik. Demek ki bu da artık hayatın bir parçası olacak gibi görünüyor Türkiye'de de.
Evet. Ali Bey, kısa oldu ama güzel oldu. Meslektaşlarımızın beklediği mesajları aldık biz sizden.
Estağfurullah.
Özellikle bu ödeme konusuyla ilgili öğrenmek istediklerimiz vardı. Sizin sektöre söylemek isteyeceğiniz mutlaka bir şeyleriniz vardır. Son sözü ben size bırakayım. Buyurun.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Gözlükçüyüz. Yani gözlükçülüğü mağazada yaşayıp mağazada yaşanan problemlerin neler olduğunu bilen bir şirketiz. Dolayısıyla orada biz müşterilerimize hep iyi aksiyon ve onların ihtiyaçları nelerdir o yönde o ihtiyaçları iyi giderebilmek için uğraşan bir firmayız. Burada bizim temel hedefimiz, bu işe ilk başladığımızdan beri temel hedefimiz ülkemize ve milletimize, paydaşlarımıza daha faydalı olabilmek adına sürekli hep daha iyisini üretebilmek, daha iyisini üretebilmek için çalışmak ve zaman olarak da Avrupa ile eş zamanlı şeyleri üretebilmekti bizim amacımız. Çünkü Türkiye'de üretilebilen bir şeyi bizim dışarıdan satın alıyor olmamız Türkiye'nin cari açığına da zararlı, efendime söyleyeyim ekonomiye de zararlı. Biz bu noktada ne yapmayı hedefliyoruz? İşte Cool markasıyla mağazaların ithal ettiği yüksek maliyetli gözlükleri Türkiye'de üretip yüksek karla satılabilecek, karlı satılabilecek ürünleri burada gözlükçülere ulaştırmayı hedefliyoruz. Hep bu hedefte ilerleyeceğiz. Hep daha iyisini yapmak için uğraşacağız. Tabii her şeyin başı sağlık. Önce tüm dostlarımıza ve müşterilerimize sağlıklı günler diliyoruz. Ondan sonra da bizi sıkı takip etsinler. Çünkü biz sıkı çalışıyoruz. O mesajı verelim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun. Görüşmek üzere Orhan Bey.
Meslektaşlarımıza sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Saygılar. Sağ olun.